What is taking place now in the occupied territories and in part of Gaza is a second Nakba.
İsrailli Haaretz gazetesinin sahibi Amos Shoken, 27 Ekim'de gazetenin İngiltere'deki konferansında konuşmuştu. İşgalcilerin tepkisini çeken sözler sarf etmişti.
It doesn't care about imposing a cruel apartheid regime on the Palestinian population. It dismisses the costs of both sides for defending the settlements while fighting the Palestinian freedom fighter that Israel calls terrorists.
Amos Shoken bununla da kalmamış, İsrail'e yaptırım uygulanması çağrısında bulunmuştu.
A Palestinian state must be established. And the only way to achieve this, I think, is to apply sanctions against Israel, against the leaders who oppose it.
Netanyahu hükümetinden Shoken'e tepki gecikmedi. İçişleri Bakanlığı Haaretz gazetesine yaptırımlar açıkladı. Bakanlık açıklamasında İsrail ordusunun ikinci Nekbe'yi yaşattığı ve Filistinli özgürlük savaşçıları ifadelerinin kabul edilemez olduğunu savundu. Gazeteyle yürütülen faaliyetleri ve işbirliğini askıya aldı. İsrailli aşırı sağcı Kanal 14 televizyonu ise ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'e yüklendi. Canlı yayında Harris için terörist destekçisi ifadesini kullandı. Gazze'deki katliamları savunan kesimi, Harris'in ABD Başkanı seçilmesi endişesinin sardığı belirtiliyor.